Arjantin enflasyonu böyle durdurdu. Şok terapi. Arjantin, yıllarca dünyanın en yüksek enflasyonlarından birini yaşadı ve sonunda radikal bir plan devreye soktular. Şok terapi. Yeni başkan Milei daha ilk gün kamu harcamalarını sert şekilde kesti. Yüzlerce devlet kurumu kapatıldı, bütçe açığı hızla daraltıldı. Ardından en kritik hamle geldi. Merkez Bankası para basmayı durdurdu. Piyasadaki fazla likidite çekildi, böylece fiyat baskısı bir anda azaldı. Peso büyük bir devalüasyon yaşadı. İhracat güçlendi, ithalat dengelendi. Döviz kurları serbest bırakıldı, sübvansiyonlar kaldırıldı, devlet piyasadan çekildi. Sonuç? Fiyat artış hızı aylar içinde sert şekilde yavaşladı. Arjantin acı ama hızlı bir yöntemle ekonomiyi yeniden nefes alır hale getirdi. Kısacası devlet küçüldü, para basma durdu, piyasa serbestleşti ve enflasyon sonunda düşüş trendine girdi.